Selamun aleyküm. Hayırlı herkese. Neredeyim? Üsküdar'dayım şu anda. Üsküdar'a geldim. Buradan ne yapacağım? Eve gidip geçmeyeceğim. Bugün pazar. Bir Eminönü yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Üsküdar'da bayağı bir değişme var ilerlerde. Bayağıdır gelmemişim demek ki. Bayağıdır derken yine iki ay oldu. <laughs> İki buçuk ay. Balık tutuyorlar. Neye çok sevindim. Balık açıldı ya. Palamut da bolmuş bu sene. Çok mutlu oldum ya. Çok seviyorum. Palamut. Aman Allah'ım. Şöyle. Çok da kalabalık değil meydanlar ama. Çünkü iş günü bugün. Hafta sonu olsa kalabalık olurdu. Şimdi vapura doğru ilerliyorum. Eminönü vapuruna bineceğim. Kaçamak yapayım biraz. Bugün pazartesi ama Sare yarın okula başlıyor. Bizim ee, okulda pazar, salı günü başlayacaklarmış. O yüzden dedim bugün de değerlendireyim. Eminönü'nde bir şey takıldı kafama, ona bakacağım. Bak denizin güzelliğine bakın ya. Mis gibi vallahi. Oltacılar balıklı. Oltaları atmışlar, balıkları tutuyorlar. Kesin bunlar sabahın altısında gelmiştir. Erken çıkmadım Fatoş'tan. Arkadaşı var çünkü kalıyor orada misafir. Fatoş erken de işe gitti. Onu sorarsanız. Ben bayan arkadaşı Canan Hanım'la oturdum. Dedim acele çıkmayayım madem. Evde birileri varken oturayım. Yatayım biraz. Yine de kalabalık Üsküdar ya. Herkes bir tarafa koşturuyor. Herkesin bir işi var demek ki. Şimdi buradan binebilirim Karaköy hattı Eminönü. Şöyle durdurayım. İyi beklemedim ya. Eminönü'ne gidiyoruz. Yakaladım vapuru da. İyi oldu. Bakalım, koştur koştur Sevim. Biraz gez.
Bayağı bir rüzgar var ama. Sabah bayağı bir yağmurluydu. Kartal, bilmiyorum başka yerleri. Ben alt katı seviyorum en çok. Yine alt kata ineceğim. Ay. Şöyle oturayım. Şöyle şöyle dışarıyı seyredeyim. Ördekleri. Ay kuşlara bakın. İşte hareket eder zaten. İyi de oldu. Beklemeden bindim ya. Eminönü'nde şöyle bir gezeyim, orada da devam ederiz canlarım benim. Görüyorsunuz vapuru zaten. Görüşmek üzere. Evet, Eminönü'ne geldim, meydana, balıkçıları. Ama nasıl geldim bir görseniz var ya, komedi gibi geldim. Ben şimdi vapura bindim. Güzel Karaköy'e kadar geldim. Önce Karaköy'e uğruyor. Oradan dedim Eminönü'ne ineceğim ya. Telefona dalmışım. Vapur geri dönmüş. Karaköy'e de bir daha uğramış dönmüş. Ondan sonra Üsküdar'a ben farkında değilim. İniyorum, Allah Allah diyorum. Eminönü ne kadar değişmiş diyorum. Bir indim. Anam dedim, ben aynı vapurla gittim geri geldim. Hadi bir daha bindim. Bu sefer gözümü açtım vallahi. Telefona insan daldı mı gerçekten iskeleyi de geçiyor, her yeri geçiyor. Burada otobüsler olacaktı. Bir işim var benim, bir yere gidiyorum da. Bir bakmam lazım. Şöyle Eminönü'nde göstermiş olayım. Meydanı, balıkçıları. Şok oldum ya. Burada tramvay var. Eminönü istasyonu. Allah. Bir öğreneyim. Görüşürüz. Evet canlar. Nereye geldim? Eminönü'nden Üsküdar, Üsküdar'dan Paşabahçe Pazarı'na girmek zorundayım. Neden derseniz Esra sarımsak istiyor. Yunus da arada taze fasulye bulursan anneye de iş yeri için. Bir beş kilo al. Şu anda evet mücadele. Güzel pantolonlanmışlar bunlar da. Bakayım pazar ne durumda bugün. Bayağı yol yürümüşüm. Böyle bir güne sığdırıyorum işte. Bayağı da kalabalık gördüğünüz gibi. Pazar.
Konuşuyorsun anne.
Ne var? Turşuluklar var. Acı biberler. Acı biberler.
Bir kilo çok olur ya.
Domates yirmi lira. Patlıcan otuz lira burada. Hmm, on lira bu sivri domates ama kalmamış aşağı yukarı. İyi değil mi? Çok çok iyi on lira. Hmm, biber dolma. Bakayım acı biber. Ne var? Bir de fasulyesine bakayım çocuğum. Kaptırdım yine kendimi. Sarımsağın kilosu bilmiyorum. Yazmamışlar. Acı biber var mı? Yok. otuz lira burada da patlıcan. on beş bu da domates. Bir bakayım taze fasulyeye bakayım. Bulamadı demek ki Kadıköy'de.
Fasulye kırk lira bugün, kırk lira bugün.
Hmm, fasulye kırk lira evet.
Fasulye kırk lira, fasulye kırk lira, fasulye kırk lira. Yenge su, su. Fasulye su gibi su.
Hmm. beş kilo versene. Evet buldum çok şükür ya. Sevinir o da.
Fasulye kırk lira, kırk lira, kırk lira.
Evet acı biber de alıyorum yarım kilo.
Fasulye kırk lira, fasulye kırk lira, fasulye kırk lira.
Güzel ama fasulye gerçekten. Ne alacağım? Sarımsak alacağım. Esra istedi. Yunus'un istediğini aldım. Barbun altmış beş. Bilmiyorum patlıcan falan bir şey demedi Esra.
İçine de biberini de attım.
Tamam teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Fasulye kırk lira, fasulye kırk lira, fasulye kırk lira.
İyi ya. Onun istediği oldu ya, ona sevindim. Şimdi ona ayıklarız, biz atarız torbayı, o orada pişirir yarın. Sarımsağı yukarıdan mı bakayım? Torbam da ağırlaştı. İnsan yine de almam diyor, bir sarımsak diyor ama olmuyor işte. Eli boşta eve gidilmiyor. Hı hı. Şu biber ne biberiydi? Acı biber kilo elli lira. Güzel oluyor bu biber gerçi. Şöyle çok güzel oluyor. Jelibon mu diyorlar o bibere? Güzel dilim yapıp şey yapıyorlar, kavanoz.
Maydanoz ne kadar?
Sabah.
Bir tane İsmail'e terlik aldım.
Ay ben hiç çıkmayı düşünmüyorum yukarıya ama.
Sonra aradım ki bakayım dedim. Evde dışarıda alırsa beni şeyin öyle ona göre bir şeyler alayım. O da o, almadı sana
Ya ileriden sarımsağımı alayım, hiç girmeyeyim kalabalığa. Yoruldum bayağı. Bir arayayım Esra'yı da acil bir şey lazım mı? Telefonumu durdurup. Aradım ben. Yunus'a dedim fasulyeni aldım, tamamdır. Aramasın orada. Esra'ya da sordum. Erik dedi varsa dedi al dedi. Ay sarımsak dedi. Şimdi onun için şöyle bir ilerlemek zorundayım. İlerlemeyecektim ama bir bakayım. Keşke sonradan alsaydım beş kilo fasulyeyi. Elime kaldı. Yusuf'a da dedi bir iki tane muz dedi anne. Bulabilirsen. Ay, bakmak lazım. Domates de çok güzel. Muz ne kadarmış? altmış beş.
Pazardayım. Köy başında taksiye bineceğiz.
Bayağı kalabalık ilerisi ya. Hiç ilerlemesem mi? Ha, erik de var burada, iyi. Buradan eriği de alayım.
Hava güneş açtı çünkü.
beş kilo fasulye, senin sarımsağı aldım.
Hı hı.
Mürdüm eriği buldum oğluma. Dur şunları alayım kapıdan. Bir mutfağa sokalım.
Yusuf direkt sarılmaya geçti. İlk önce korktu kim geldi diye.
He.
Sabah sucu gelmişti. Hemen bana sarılıyor. Ama arkandan bu tarafa gel Yusuf Eren.
Yusuf gel annem bu tarafa.
Gel anneciğim.
Gel, gel bebeğim, gel. Hadi tut, tut. Taşıyalım hadi bunları, gel. Gel, ekmek de var. Ekmeğimiz de var, gel. Beş kilo fasulye ayıklayacağız herhalde.
Ayıklarız şimdi.
Heh. Gel, gel, mama aldım sana, gel.
Anne biri saklanmış gördün mü?
He? Nereye gitti Sare?
Gel hadi gel mutfağa gidelim.
Sare nereye gitti bakayım?
Kapıyı pat diye kapatma Sare.
Sare nereye gitti acaba? Aa, ne? Ne? Ne aldım kızım oğluma? Gel, gel, gel. Ya almadım diye ağlıyor, gördün mü?
Hı hı.
Ne istiyorsun annem? Ne istiyorsun? Ne aldım? Sana muz aldım. Bak mürdümeliği aldım oğluma.
Şimdi ben yıkayayım hemen yarısını buzluğa atayım.
Ya acı biber aldım yarım kiloda. Beş kilo da fasulyeyi sonra dinleneyim bir ayıklarız kızım. Şunu yere koyayım.
Biz ben de fasulye yaptım. Biz Yusuf'la ayıklıyoruz. Bana yardım ediyor.
Ne aldım başka? Ha, domates aldım bir kilo da. Ay inşallah düşürmemişimdir. Ha burada tamam.
Bu başka bir şey.
Hı hı, tamam.
Gösterebilirim ama. Bunu. Dur bak ne var ne var burada.
Yusuf sever öyle şeyleri.
Böyle almak isteyenler olursa yazabilirler. Bir mağdur bayan arkadaşımız var. Ay arkaya da geçemedim. Dur şu kıyafetlerimi getirdim. Atacağım makine. Nereye geldi?
Yusuf sen yere bırak.
Nereye geldi? Ay, çok mağdur bir bayan arkadaşımız.
Git sen oraya. Tamam oraya gidebilirsin.
Böyle lifler satıyor.
Aa çok güzel.
Bir, iki, böyle desenli yapıyor.
Hmm.
Gerçekten de mağdur. Şöyle koymuş.
Hmm.
Şunu Sare'ye aldım kırmızı.
Hmm. Ben- benim çeyizde çok vardı.
Bu var.
Biz bunlardan kullanmıyoruz.
Yok.
Çok.
Bir de bunu böyle lif yine.
Hmm. Onu da
Ay bilgisi olsun olur ya. E, sadece yardım amaçlı da alabilirler.
Aymilerle Sare'nin çeyizine koyarız.
Ne?
Torunlar çok.
Evet, yarısı Almina'nın olsun, yarısı Sare'nin olsun.
Evet.
Doğru söyledim. Bak bravo sana.
Birine ya da Deniz'e verirsin. Birine Abdullah Çalan'a.
Heh. Yok onlara gerek yok. Kızlara olsun.
Çünkü bende de çok var. Ben hiç kullanmadım.
Heh. Aynen. Böyle güzel canlarım.
Şimdi bunlar şimdi bunlar kullan biz kullanmıyoruz ki şey kullanıyoruz. Market top top olanlar daha iyi oluyor.
Ay hey nerelere gittim, oraya kapanmış, başka yerde açılmış orası.
Hmm.
Eminönü'nden bir daha otobüse bindim.
Sen Yunus'a dedim, annem dedim gemi,
Ya ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ya.
gemiye binmiş biler.
Gemiye bindim ama o gemi değildi. Bu motor gibi bir gemiydi küçük.
Hmm.
Karaköy'e uğruyor. Oradan Eminönü'ne.
Hmm.
Şimdi Karaköy'e geldik, farkındayım. Baktım şöyle elimde telefonda. Telefonu da izliyorum ya.
Hmm.
Bir şeye takıldı kafam. Biz Eminönü'ne gelmişiz. Demek ki Eminönü boşaldı. Bir daha doldu. Bir daha döndük.
Olabilir.
Bir tane gemi vardı. Havuzlu gemi. Kocaman.
Hı hı.
Karaköy'ün iskelesine yakın. Allah Allah dedim. Hala dedim gidemedik mi Eminönü'ne dedim. Meğersem biz Üsküdar'a geri geliyormuşuz. Üsküdar'a geldik. Bak ininceye kadar da fark etmedim. Ya dedim Üsküdar dedim.
Kafanı vurursun annem arkanı pantolonu.
Karşıdaki cami işte yeni cami zannediyorum, hayalime bak. Aa diyorum tam bu büfe diyorum burada da mı vardı dedim. Sonra bismillah bir kendime geldim. Ben dedim geri gelmişim ben.
Babaanne çok yanlış.
Kimse de uyarmadı beni kızım.
Yanlış yapmış hep bugün.
Aynı vapurla gittim geldim. Kimse de demedi bana in.
Vapura iki kere binmiş.
Binmedim. Gittim geldim.
İşte gitmiş gelmiş.
<laughs>
İnmemiş, bir daha gitmiş gelmiş.
Sonra dedim gideyim işimi halledeyim. Madem niyet yola düştük.
Yani
Bunda da dedim var bir hayır.
aynen öyle.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Şimdi banyoya girip elimi yüzümü yıkamam lazım ki öyle mutfağa dalayım.
Kendinize iyi bakın. Haklarınızı helal edin. Esra sarımsak dedin kızım.
Başka bir şey lazım değil.
Ha, mürdüm eriği dedim, ben isteklerini aldım.
Geç. Tamamdır. Teşekkürler.
Yunus da fasulye dedi.
Onu ayıklarız ya, o kolay.
Bulursan anne dedi. Tamam dedim.
Ben onu şimdi ayıklarım iki dakika.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.